İnsanlığın ortaya çıkmış olduğu üç yüz bin yıllık dönemden bu yana birçok doğal felaket, savaş ve salgın meydana gelmiştir. Kimi zaman bazılarına çaresiz kalan insanoğlu, bazıları içinse çözümler üretmeyi başarmıştır. Günümüzde bile birkaç yıl öncesine kadar pandemi tüm dünyaya yayılarak insanlığı tehlike altına almıştır. Şu ana kadar resmi verilere göre pandemi tüm dünyada yedi milyona yakın insanın ölümüne sebep oldu. Peki ama sizce en büyük salgın bu muydu? Bundan yüzyıllar önce de dünyada salgınlar meydana gelmemiş miydi? Şimdi altı yüz yetmiş beş yıl öncesine gidiyoruz. İnsanın veba ile tanıştığı zamanlara, daha doğrusu insanlığın çaresizliği iliklerine kadar hissettiği zamanlara. Avrupa'yı neredeyse yıkıma götüren ve birçok yönden insanlığın kaderini değiştiren o salgına. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi geriye yaslanın ve insanlığın salgın karşısında nedenli çaresiz olduğuna tanıklık edin. Kara veba terimi adını vebanın yayılmasına neden olan cilt lezyonlarının vücutta bıraktığı siyah lekelerden alır. Bu lekeler genellikle vücutta kanamalar ve doku ölümleri sonucu meydana gelmektedir. Şimdi tarihte çok geriye gidiyoruz. on dördüncü yüzyıla. Orta Çağ Avrupası olarak geçen bu dönemde Avrupa'nın kesin nüfusunun bir takım demografik faktörler, kayıt tutma eksiklikleri gibi nedenlerle tam olarak ölçümü yapılamasa da tahmini olarak yetmiş beş ila yüz milyon arası olduğu düşünülmektedir. Vebanın bugün hala kabul gören yayılma şeklinin sıklıkla doğudan batıya doğru olduğu kabul edilir. Doğudan başlayan ticaret yollarının sık kullanımı ile ilgili batıya doğru olan yolculuğunda Yersinia pestis adı verilen bakteriler aracılığıyla Avrupa'ya taşındığı kabul edilir. Özellikle on dördüncü yüzyılda doğuda oldukça yaygın olan baharat ve kumaş ticareti, batı tarafındaki ülkeler tarafından talebin yüksek olması dolayısıyla hem deniz hem de kara aracılığıyla pek çok kez taşınmıştır. Gerçekleşen bu ticaretler kapsamında halk arasında siyah fareler olarak da bilinen Rattus türüyle birlikte Avrupa'ya taşınan virüsün ilk olarak ortaya çıktığı yer Orta Asya'dır. Moğollar vasıtasıyla Kırım'a yayılan hastalık, büyük olasılıkla Ceneviz ticaret gemilerinde sıklıkla görülen siyah fareler aracılığıyla önce İtalya'ya, ardından Afrika, Batı Asya ve neredeyse Avrupa'nın tamamına yayıldı. Günümüzde bile oldukça farklı salgın çeşitleri hala mevcuttur. Ancak Orta Çağ Avrupa'sındaki bu büyük salgının yol açtığı ölümleri daha iyi anlatmak gerekirse, on dördüncü yüzyılda bin üç yüz kırk yedi ile bin üç yüz elli bir tarihleri arasında en yüksek dönemlerini görmüş olan bu salgından sonra Avrupa'daki nüfus öylesine yüksek bir düşüş göstermiştir ki, tekrar aynı nüfusun yakalanarak artışa geçmesi on altıncı yüzyılı bulmuştur. İnsanlar teker teker acılar çekerek ölüyor. Bunun karşısında ise insanoğlu çaresizce ölümü izliyordu. Bilindiği gibi veba tek bir çeşidi olmayan, hemen hemen kabul edilmiş üç ayrı sınıfta çeşide sahip olup belirtileri farklılık gösteren bir türdür.
Halk arasında hıyarcıklı veba olarak geçen, bilimsel adı bubonik veba olan türü, hastalığın ticaret yollarında yayılmasındaki en önemli türü olarak kabul edilir. Vebanın bu türü kasıklarda ve koltuk altlarında şişliklerle beraber iç kanama ile kendini gösteriyordu. Hastalığın Avrupa'ya ulaşma sürecinden sonra karada hızlı yayılmasını sağlayan türü ise pnömonik yani zatürreli veba olarak düşünülür. Genel anlamda solunum yoluyla bulaştığı ve sonucunda ateş, halsizlik, baş ağrısı, kanlı öksürük gibi gözlemlenebilen etmenleriyle kendini gösteriyordu. Başta birçok hastalığa benzer izler taşıması sebebiyle teşhis edilmesi de oldukça zor durumda kalıyordu. Tüm dünya yalnızca bir pireden ortaya çıkmış bu hastalık karşısında çaresizdi. Yayılma tahmin edilenden çok daha hızlıydı. Vebanın türlerinden biri olan zatürreli veba, diğer veba türlerine göre karada çok daha hızlı yayılma eğilimi gerçekleştiriyordu. Öyle ki zatürreli vebanın kıtanın iç bölgelerine doğru hızlı yayılmasına sebep olduğu ve bu doğrultuda da daha fazla insanın ölümüne yol açtığına dair düşünceler oldukça yaygındır. Elbette bu salgın yalnızca Avrupa kıtasını etkilemedi. Özellikle Avrupa'daki nüfusun çoğunluğunu etkilemiş olsa da Kuzey Afrika bölgesi de bu salgında oldukça büyük yaralar almıştır. Başta nüfus kaybı olmak üzere ekonomik çöküntülerde salgının ardından kendini göstermiştir. Dünya genelinde yaşanan salgın neticesinde ticaretin durma noktasına gelmiş olmasının yanı sıra halkın tarım alanlarını terk etmesi ve dönemin birçok zanaatkarlığının ölümlerinin olması halk arasında endişe ve korkuyu beraberinde getirmişti. Ne yazık ki dönemin koşulları da göz önünde bulundurulunca tam anlamıyla mutlak bilgilerin elde edilmesi de oldukça zorlaşıyor. Bunların başında Avrupa'da on dördüncü yüzyılda geçerli olan feodalizmin de büyük bir etkisi bulunmakta. Yerel yönetimlerin başta gelmesinden kaynaklı kayıt tutmada geri kalmış olmaları dönemin atmosferinden ve gerçekçi sayılarından bir hayli uzaklaşmamıza sebep oluyor. Fakat çoğu tarihçi ve arkeoloğun hemfikir olduğu bir konu, salgının Avrupa bölgesinde nüfusun yüzde otuz ila yüzde altmış arasında bir kısmı öldürdüğüdür. Kabaca Avrupa bölgesinin nüfusunu yüz milyon olarak kabul edersek, otuz milyon ila altmış milyon gibi devasa boyutlarda ölümlere sebep olduğu söylenebilir. Tam anlamıyla yaşanan durumu ifade etmek oldukça zor. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nda seksen milyona yakın insanın öldüğü düşünüldüğünde ortaya çıkan bir salgın bir savaş kadar büyük kayıplara yol açmıştır. Kabul edildiği gibi Avrupa, Afrika ve daha birçok bölgede kendini göstermiş olan vebanın en büyük ortak etkenleri öncelikli olarak ticareti etkilemesi ve tarıma sekte vurmasıdır. Gerçekleşen bu salgında Avrupa'daki nüfusun büyük çoğunluğu merkezlerden uzaklaşarak daha kırsal alanlarda yaşamını sürdürmüş. Bunun sonucunda sosyo-kültürel ve toplumsal birçok değişiklik meydana gelmiştir. Özellikle Avrupa bölgesinde kendini gösteren bu toplumsal değişiklikler neticesinde halk hem kilise hem de hükümeti yaşanan durumdan suçlu tutmuştur.
on dördüncü yüzyılda dini açıdan oldukça karmaşa içerisinde bulunan Avrupa bölgesi, yaşanan salgının da etkisiyle kiliselerden uzaklaşmalar gerçekleştirmiştir. Bilindiği üzere o dönemlerde Avrupa'da Katolik inancı çok daha yaygındı. Nitekim halk öncelikle kiliselerin salgın için çareler üretmesini beklemiş. Salgının karşısında kilisenin de çaresiz bir konumda olduğunu görünce çareyi isyan etmekte bulmuştur. Yaşanan gelişmeler ışığında yalnızca bu durumdan zarar gören kiliseler olmadı. Tıpkı kiliseler gibi dönemin liderliğini elinde bulunduran birçok yönetim sistemi de aynı şekilde zarar gördü. Çünkü halk çaresizdi. Nereden geldiği bilinmeyen bir salgın Avrupa'yı adeta dize getiriyordu. Zengin ya da fakir ayırt etmiyor, hatta genç ya da yaşlı bir ayrıma girmiyordu. Yakın bir zamana kadar kara veba olarak adlandırılan salgının on dördüncü yüzyılda tam anlamıyla nereden ortaya çıktığı bilinmemekteydi. Ancak salgının üzerinden geçen altı yüz yetmiş beş yılın ardından bu gizem çözüldü. Günümüze kadar gelmiş olan birçok arkeolojik veriler salgının ilk ortaya çıktığı yerin Orta Asya olduğunu gösterse de tam olarak yerini saptamak zordu. Ancak Almanya Tübingen Üniversitesi'nde arkeolog olarak görev yapan Maria Spyro ve ekibi yapmış olduğu çalışmalarda oldukça kuvvetli verilere rastladı. Günümüzde Kırgızistan'da bulunan Tian Shan Dağları'ndaki on dördüncü yüzyıldan kalma mezarlarda yapılan keşiflerde kemik ve dişlerin üzerinde Yersinia pestis adı verilen vebanın bulaşmasına yol açan bakterilerin izine rastlandı. Böylece altı yüz yetmiş beş yıllık büyük gizem çözüme kavuşmuş oldu. Yaşandığı ilk tarihten bu yana birçok kıyıma sebep olan veba, günümüzde tedavi edilebilen bir hastalığa dönüşmüştür. Ancak unutulmamalıdır ki insanlık var olmaya devam ettiği sürece salgın hastalıklarda mutlaka olacaktır. Bizleri bilimin göstermiş olduğu gayretin hayatta tutabileceğini unutmamamız yeterli.